Evet arkadaşlar, yazılı haftasına girdik. Yazılı haftası ile ilgili bir çalışmamız var. Bu sefer 9. sınıfların yazılıları ile ilgili bir çalışma hazırladık. Bununla ilgili <clears throat> Öklit, Pisagor, özel üçgenler, benzerlikle ilgili bazı örnekler çözeceğiz. Garanti yazılıda çıkabilecek konulardan örnekler çözeceğiz. İlk sorumuzla başlıyoruz. Şimdi şekilde diyor AB AC'ye dik, BE EF'ye dik, AD de BC'ye dik olarak verilmiş. BD uzunluğu 4 birim, DF uzunluğu 1 birim, AE de 4 birimdir. Buna göre FC uzunluğunun kaç birim olduğunu söyleyiniz diyor. Bakın burada <clears throat> dik üçgen var. İki tane, bir ABC üçgeni, bir de BEF üçgenleri var ve 90 dereceden çizilmiş yükseklikler var. Dolayısıyla karşımıza hemen Öklit bağıntısı çıkacak. Öklit. Öklit bağıntısına göre hemen verileri yerine yazıyorum. BD uzunluğu 4. 4. DF uzunluğu 1 birim. AE uzunluğu ise 4 birim olarak verilmiş. Buna göre şimdi FC uzunluğu kaç birimdir deniyor. Bakın. Küçük BEDF üçgenini, dik üçgenini gördük. Yüksekliğin karesi eşittir ayırdığı parçaların çarpımına. Yani 4 kere 1 4, karekökünü alırsam bu uzunluk 2 birim oluyor. Yine büyük, onu da farklı bir renkle göstereyim. A, B, C üçgenine bakın. Tepe açısı 90 derece. Yükseklik burada 6 birim verilmiş ve ayırdığı parçalar 4 ve 1 artı x. Yani 6'nın karesi eşittir 4 çarpı 1 artı x şeklinde belirtirsek 36 eşittir 4 çarpı 1 artı x olarak belirtiyorum. Her tarafın 4'e böldüğüm takdirde 1 artı x'in 9 birim olduğunu görüyorum. X'i diğer tarafa atarsam x uzunluğu buradan eksi olarak geçecek 1. Dolayısıyla 8 birim olarak karşımıza çıkıyor. Hemen bir sonraki soruya geçiyoruz. Evet, Pisagor bağıntımızla ilgili bir soruya geçtik. Bu sefer yine Öklit bağıntısını kullanacağım önce. Tepe açısı 90 derece olarak verilen bu dik üçgende yüksekliğin karesi, yani burası Ayırdığı parçaların çarpımına eşitti. Yani buraya h dersek h kare eşittir 5 çarpı 4 olup h kare eşittir 20. Yani h uzunluğu buradan 2 kök 5 olarak karşıma çıkıyor. Demek ki bu uzunluk 2 kök 5'miş. Şimdi aynı zamanda bakın. Aynı zamanda şuradaki üçgende şu açının 90 derece olduğunu görüyorum bakın. Şu açı 90 derece. Dolayısıyla burada bir Pisagor bağıntısı uygulayabileceğiz. Buna göre 90 derecenin karşısındaki x kare eşittir 2 kök 5'in karesi, yani diğer iki dik kenarın kareleri toplamına eşittir. X kare eşittir buradan 2 kök 5'in karesi 20 artı 16, x kare eşittir 36 olup x uzunluğu buradan her iki tarafın karekökünü aldığım takdirde 6 birim olarak karşıma çıkıyor. Bir sonraki soruyla görüşmek üzere. Evet, bir tane daha Pisagor bağıntısı ile ilgili örnek yapmak istiyorum size. Hemen buradan soruyu okuyorum. AB AD'ye dik, BC CD'ye dik. AD uzunluğu 24, CD uzunluğu 20, AB uzunluğu 7 denmiş. BC yani X uzunluğu nedir deniyor. Bakın şekilde B ile D'yi birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra iki tane dik üçgen oluştu karşıma. Burada AB 7, AD uzunluğu 24 ise BD uzunluğu 7, 24, 25 özel dik üçgeninden direkt 25 olarak karşıma çıkıyor. Daha sonra aşağıdaki dik üçgende ise, yani bunda şöyle yapıyorum. X kare artı 20'nin karesi eşittir 25'in karesi şeklinde Pisagor bağıntısını uyguluyorum. X kare artı 400 eşittir 625, 25'in karesi. Dolayısıyla x kare eşittir 625 eksi 400, yani x kare değeri 225. Her iki tarafın karekökünü aldığım takdirde 225. Buradan x eşittir 15 birim olarak karşıma çıkıyor. Bir sonraki soruya geçiyorum. Evet, bu sefer yeni nesil bir soruyla karşınızdayım. Hemen sorunun çözümüne geçiyorum. Kapalı durumda yüksekliği 150 cm olan merdivenin ayakları arası 180 cm olarak açılmış. Açıldığında ise yerden yüksekliği 120 santim olmaktaymış. Buna göre merdivenin ayakları arasında 240 santim olacak biçimde açıldığında yüksekliğin kaç santimetre olduğunu buluruz. Şimdi merdivenin ayaklarının uzunluğu 150 santim. Bakın 150 santim. Yani şöyle bir üçgen çizersek.
Buraları 150 ve 150. Merdivenin ayakları arasındaki mesafe 240 santim olursa diyor. Yani burası 240 santim olursa yükseklik soruluyor. Yani şurası soruluyor. Bu bir ikizkenar üçgen olduğuna göre 150 santim, 240 santimlik yer 120 ve 120 olarak iki eşit parçaya bölünür. Dolayısıyla buradaki yüksekliğe ben h dersem h kare eşittir 150'nin karesi eksi 120'nin karesi şeklinde uygularız. Dolayısıyla ben burada bu kadar uzun sayıları çarpmak veya karelerini almak istemiyorum. Direkt benim 3, 4, 5 üçgenimin kurallarından yararlanacağım. Bunlar 3, 4, 5'in katları. Yani 5 çarpı 30, 4 çarpı 30 olduğuna göre h uzunluğu ise 3 çarpı 30 şeklinde olmak zorunda. Yani 3, 4, 5 üçgeni oluşturuyor. Dolayısıyla h uzunluğum benim 3 çarpı 30'dan yani yüksekliği 90 birim olarak bulurum. Bir sonraki soruya geçiyorum. Evet, bu sefer bir özel dik üçgen sorusuyla karşınızdayım. Burada açılarına göre özel dik üçgenler vardı. 30, 60, 90 üçgen. Şimdi bakın ABD üçgenini gördük. Burada. B açısı 60 derece, D açısı 90 derece olduğuna göre üçgen iç açıları toplamı 180'de, dolayısıyla A açısı 30 derecedir. Bu bir özel dik üçgen. 90 derecenin karşısı 8 birimse 30 derecenin karşısı 4 birim olmak zorunda. 60 derecenin karşısı ise 4 kök 3 birim olmak zorunda. Aynı zamanda bakın bu açının da 90 derece olduğunu biliyorum. Muhteşem üçlüden 90 dereceden çizilen kenar ortay ayırdığı parçalara eşitti. Dolayısıyla AE uzunluğu da 5 birim, EC uzunluğu da 5 birim olur. Dolayısıyla bakın buradaki şu özel dik üçgen yardımıyla Pisagor bağıntısı uyguluyorum hemen. X kare eşittir 10'un karesi eksi 4 kök 3'ün karesi şeklinde Pisagor bağıntımı oluşturduğumda x kare eşittir 100 eksi 16 çarpı 3 48, x kare eşittir 52 olur. Dolayısıyla her iki tarafın karekökünü ben aldığım takdirde x değeri kök 52 yani 4 çarpı 13'ten 2 kök 13 birim olarak bulunur.
Hemen bir sonraki soruma geçiyorum. Evet, bu sefer yeni nesil bir benzerlik sorusuyla karşınızdayım. Hemen sorumun çözümüne geçiyorum. Ağacın gölgesinin boyu 36 metre olarak verilmiş. Buna göre ne demiş? 120 santimetre boyundaki çocuğun gölgesi ise 180 santimetreymiş. Yani 1.8 metre 180 santimetre olur. Burası 180 santimetre ise dolayısıyla burasının da 180 santimetre olduğunu söyleyebiliriz. 36 metre ise burada 3600 santimetre olur. Dolayısıyla şu uzunluğu bulabilmek için 3600'den 180'i ben çıkartıyorum. 0, 2, 5'ten 1 çıktı. 4, 3420 santimetre olarak burası çıkıyor. Aynı zamanda ağacın boyu kaç metredir diyor. Şimdi bakın, benzerlik kuruyorum. Tabi buraları birbirlerine paralel olarak düşünmemiz gerekiyor. Ağaç da dik olarak çıkmış. Çocuğun boyu da dik olarak gözüküyor. Buna göre 180'in 120'ye oranı 180'in 120'ye oranı eşittir 3600'ün x'e oranı. 3600'ün x'e oranı. Şimdi burada bir takım sadeleştirmeler yapacağım. Buradaki sıfırları birbirleriyle attım. Aynı zamanda 18 ile 3600'ü sadeleştirirsem geriye burada 200 kalır. Burada 1 kalır. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. X eşittir 12 çarpı 200 dersem x buradan 2400 santimetre olarak karşıma çıkıyor. Ama ağacın boyu kaç metredir diye sorduğu zaman, yani x uzunluğu 2 sıfır atarsam 24 metre olarak bulunuyor. Bir sonraki soruyla görüşmek üzere. Evet çocuklar, bir başka benzerlik sorusuyla da karşınızdayız. Hemen sorunun çözümüne geçiyorum. Burada iki tane dik üçgen verilmiş ve burada 12 birim, 5 birim olarak verilmiş. 90'ar derecelerin karşıları ise aynı. Yani x ve x olarak verilmiş. Şimdi açı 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 benzerliğini uygulamam gerekiyor burada. Şimdi soldaki yeşil üçgenin şu açısına ben A dersem, sağdaki mavi üçgenin de bu açısına B diyorum. Dolayısıyla A, B ve 90 derecenin yani tamamı 180 olduğuna göre A artı B benim karşıma 90 olarak çıkıyor. Üçgenin iç açıları 180'de, soldaki yeşil üçgende şu 90'ı çıkartırsam bu açının B, aynı mantıkla gittiğimde ise buradaki mavi açının bu açısının A olduğunu görüyorum.
Şimdi <clears throat> bakın bu üçgenler eş üçgendir. Neden? 90'ar derecelerin karşıları aynı uzunlukta. 90'ar derecelerin karşıları aynı uzunluktaysa aynı açıların karşıları da aynı uzunlukta olmak zorunda. Yani burada B açısının karşısı 12 ise burada da B açısının karşısı 12'dir. Aynı şekilde bak, mavi üçgende A'nın karşısı 5 birimse buradaki üçgende ise, soldaki yeşil üçgende ise mavi A açısının karşısı 5 birim olmak zorunda. 5 birim yazıyorum. Dolayısıyla bakın herhangi bir tanesinde bakalım, mavi üçgene baktım. Mavi üçgende özel dik üçgen çıktı karşıma. İsterseniz hatırlayamayabilirsiniz. Pisagor bağıntısı da uygulayabiliriz. X kare eşittir 5'in karesi artı 12'nin karesinden. X kare eşittir 25 artı 144. X kare eşittir 169 olup her iki tarafın karekökünü aldığımda x uzunluğu buradan 13 olarak bulunur. Özel dik üçgenlerde neydi zaten? 5, 12, 13 üçgenim vardı. Oradan da çözebiliriz. Hemen bir sonraki soruya geçiyoruz. Evet, 9. sınıf yazılı hazırlık çalışmalarındaki son sorumuz yine bir benzerlik sorusu. Hemen sorunun çözümüne geçiyoruz. Burada bir üçgen var. Yani aslında 3 tane üçgen var. Solda, sağda ve büyük olan üçgen. Biz ne diyorduk benzerliklerde? Aslında bunlara birer isim verelim. A, B, C, buraya da D diyelim. Yani ABD, ABC ve ADC üçgenleri var. Ama biz bu iki üçgen bulacağım. İki üçgen de ortak bir açı tespit etmem gerekiyor. Hem ABC hem de ABD üçgeninin ortak açısı B açısıdır burada bakın. B açısı. Aynı zamanda ABD'deki A açısıyla ABC'deki C açıları birbirlerine eşitse üçüncü iç açılarda birbirlerine eşit olmak zorunda. Yani küçük üçgende, soldaki üçgende D açısıyla sağdaki üçgende A açısının tamamı eşit olmak zorunda. Dolayısıyla bakın hemen benzerliği yazıyorum. ABC üçgeni benzerdir diyorum. A'nın eşiti D, B'nin eşiti yine B ve C açısının eşiti de yine küçük A açısı. Hemen benzerlikleri kuruyorum bakın. AB'nin DB'ye oranı eşittir AC'nin DA'ya oranı, o da eşittir BC'nin de BA'ya oranıdır.
Hemen bu işime gelen hangi oranlar varsa onları kullanacağım. AB uzunluğu 6, BD uzunluğu 4 eşittir. AC uzunluğu belli değil, attım hemen. BC uzunluğu 4 artı X, BA uzunluğu da 6. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 4 kere 4 16 artı 4 çarpı x 4x eşittir. 6 kere 6 36. 16 diğer tarafa eksi olarak geçer. Dolayısıyla 4x eşittir 20 olur. Her iki tarafı 4'e böldüğümde x buradan 5 olarak karşıma çıkacak. Hepinize yazılılarda başarılar diliyorum. Bir sonraki yazılılarda yine karşınızda olmak ümidiyle hoşçakalın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın.